Yüz gençleştirme tedavilerinden bahseder misiniz Yasemin Hanım?
Tabii ki. Ee, örneğin mezoliftten bahsedeyim. E, mezolift e, dediğimiz tedavi yöntemi muhakkak duymuşsunuzdur. Cildi vitaminle besleme tedavi yöntemi. Şimdi e, cildimizde alt tabakasında elastin, kolajen ve hyaluronik asit adı verilen bir takım maddeler vardır. Ve bu maddeler cildimizin elastikiyetini, sağlamlığını, e, parlaklığını, diriliğini, canlılığını veren maddelerdir. E, fakat yirmi beş yaş geçildikten sonrasında yavaş yavaş bu maddelerin miktarında azalmalar başlar. İşte bu azalmalar başladığı zaman e, biz bunu dışarıdan elastin, kolajen, hyaluronik asit ve birçok çeşit vitaminle karıştırılmış olarak tekrar çok minik minik dozlarda ve çok ince özel bir iğneyle e, cilt altına veya cilt üzerine minik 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 enjekte ettiğimiz bir tedavi yöntemi. E, ve cilt hakikaten bir parlaklık, dirilik, canlılık kazanan, kazandırdığımız bir tedavi yöntemi. Bundan başka bunun bir adım daha ötesi olan P R P tedavi yöntemimiz var. E, bunda ne yapıyoruz? Bunda e, bu bir bakıma kişinin kendi kanıyla güzelleşmesi diyebileceğimiz bir tedavi yöntemi. Kişinin kendi kanını alıyoruz. İçeride santrifüj diye bir cihazımız var. Çok kuvvetle dönen bir makinedir bu. E, ve dönerken kan ayrışıyor içerisinde. Kanın e, trombositten zengin olan kısmını enjektöre çekiyoruz. Çünkü bu trombositten zengin olan kısım çok yoğun miktarda e, büyüme faktörleri ve onarıcı faktörler, büyüme hormonları ve onarıcı faktörler içeriyor. E, bunu tekrar e, cilt, yüz, boyun, dekolte, hatta bazen el sırtına e, uyguluyoruz. Uyguladığımız zaman ne yapıyor? E, bu cildin alt tabakasında bulunan e, öncü maddeleri, yani e, bir nevi hani kök hücre gibi tabir edebileceğimiz bir e, şekilde daha henüz ayrışmamış, değişmemiş maddeleri ayrışmasını süratlendiriyor. Ve e, burada elastini, kolajeni, hyaluronik asidi cilt altı dokusu kendi kendisine oluşturuyor. Yani mezolifti biz cildin kendisine yaptırmış oluyoruz. Etkileri hemen gözlenmiyor. Tedavi uygulandıktan birkaç ay sonrasında çok daha iyi bir şekilde gözlüyoruz. Çünkü iyileşme için biraz zamana ihtiyaç var. Bundan başka mesela yüz gençleştirme tedavilerinde uyguladığımız bir diğer yöntem kimyasal peeling yöntemi ya da kısaca soyma diyeyim. Bunu da normal günlük yaşam akışkanlığı devam ederken günlük yaşamı bozmayacak seviyede uyguluyoruz. on beş günde bir sıklığında uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Bizim cildimizin en üst katmanı, yani epidermis katmanı her yirmi bir günle bir ay arasında zaten dökülür normal koşullarda. Biz bunu e, glikolik asitli bir e, solüsyon sürüyoruz ve daha sık on beş günde bir uyguladığımız için on beş günde bir döktürme yaptırıyoruz. Böylece hafifçe sanki minik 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 pullanma gibi, talk pudrasının dökülmesi gibi e, sosyal yaşamımızı bozmayacak şekilde, ancak kişinin de bol bol nemlendirici sürmesiyle, çünkü kurur cilt bu tedaviyi uygularken bir bakıma, e, tedavinin bitiminde ise son derece canlı, nemli, parlaklığını korumuş bir cilt e, elde ettiğimiz bir tedavi yöntemidir.